Hepinize merhaba arkadaşlar, sürekli video çekiyoruz. Arkadaşlar. Harita açtım yine. Arkadaşlar arkadaşım bana bunu önerdi. Arkadaşımın adı Kerem. Ondan sonra o kendini anladı Kerem. Ondan sonra sonuna bir tane daha bir şey ekleyeceğim ama söylemeyeceğim şimdi. Sürpriz konuk. Değil mi Kerem? Sen onu biliyorsun. Hemen girsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bir tane ağaç toplayalım. Arkadaşlar amacımız şu. Yani şimdi bu bölümde böyle ağaç toplayacağız. Güzel bir tane maden bulacağız. O madene biraz yerleşeceğiz. Arkadaşlar
Hey baksana.
şu çok güzel.
Ben vahşi kartal değilim. Ben bir köstebeğim. Bunu söylememe bile izin vermediniz. Sizin için vahşi kartal taklidi yapıyordum. Biz de buradayız kral. Bu durumda sen kartalların kralı filan değilsin.
Arkadaşlar şuraya girelim mi? İlk tatlı yani odun toplamamız <laughs> lazım. Düşünsenize odun toplamadan iniyormuşuz.
O bir kral değil, hatta kartal bile denemez. Kral gibi göstereceğim size.
Dur! Durmanı emrediyorum.
Rüya mı görüyorum ki meyve kurdu emir mi veriyor? Senin neden birliğin gücü?
Çünkü ben meyve kurdu filan değilim. Ben güçleri olan bir büyücüyüm. Benim olağanüstü güçlerim var. Dur, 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 kanıtlayacağım. Tek bir sözcükle bu kartal kaz gibi davranmaya başlayacak. Tik tak, bana odaklan. Ve şimdi bir kaz gibi davran.
Arkadaşlar ben video çektiğimi unuttum, pardon. <laughs> O ne be? <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Hemen biraz taş toplayıp geri geleceğim. Bakın şu sudan böyle akıtacağım. Akıl bedava diyeceğim. Evet.
Ama Martin de çok iyi heyecanlandı.
Bu işin bitmesine çok sevindim. Vahşi kartal olmak.
Oo. Maden çok güzel. Düşünsenize burada elmas buluyormuşuz.
Aç kalsam
Güzel bir yer yani burası. Kesinlikle burada elmas var. Elmas yoksa adı. Yani adını yemek kesin mi? Elmas vardır vardır. Burada. Düşünsenize direkt ölüyormuşum. Artık hemen şurada durup bir şeyler toplamak istiyorum. Of, zaten burası da güzelmiş. Öbür yerde de durabilirdik ama orayı biraz şey yaptım. Uzaklaştık oradan. Hemen şuradan bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan yaptık mı? Çok rahat.
Akrobasiye bir son ver. Arkamızdaki bulutları görmüyor musun? Hangisi? Şunlar mı? Biz birkaç küçük buluttan korkmayız.
Aha, ilk bundan yapacağız. Sonra bundan.
Büyük bir kasırga başlıyor.
Kasırga mı? Olamaz. Kasırga nedir?
Rüzgarların döne döne oluşturduğu bir girdaptır. Ne kadar güçlü, her şeyi yıkıp devirecek kadar.
Oh, çok iyi.
Herkes arkamda tekrar olmalı. Bir sığınak bulmalıyız.
Şimdi arkadaşlar şimdi buradan demir topladık mı?
Bulmalıyız. Aa, buldum işte.
Sonra şuradan biraz taş topladık mı? Sonra bu demirlerden bir demir kazma yaptıktan sonra bir elmas bulduk mu? Rahat. Hala şimdi rahatsız ama onları yapınca daha rahat olacağız. Çok güzel bir şekilde kendime elmas. Neyse. Buna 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 buna. Of of of.
Tamam. Ama bak uyarıyorum, bu kulübe bu kasırgaya uzun süre dayanamayacak ona göre.
Arkadaşlar şimdi kömürler çok güzel. Toplayalım hepsini diyemeyeceğim. Şimdi şu kadar yeter.
Her şeye dayanır.
Kazarız sonra. Cıma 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 cıma. O hemen ama bir elmas yok mu? Tam 11. blokta bir elmas bulsak. Tamam.
Gördünüz mü? Ne demiştim? Kapı sağlam oldu demiştim. Aferin sana benim güzel güçlü kapı.
Arkadaşlar bu şimdi ben burada bir elmas bulabilir miyiz? Bakalım bir.
Haklı. Etraf moloz dolu. Akı iyice karıştı.
Biraz dinlense iyi olacak.
Sen de kal Nils Holgersson.
Doğru mu anladım? Tekrar söyle.
Zorlama istersen Nils. Yoksa sen de
Bu ne lan?
Beni pişman et. Peşimden gelin.
Neyse şuradan gidelim hatta ya. Allah Allah. <laughs> Çok gitmemize hiç gerek yok. Aha. Aa. Şimdi burada bir tane elmas yok ama buranın madende, yani buranın maden gibi bir yerlerinde kesinlikle bir tane elmas var. Lapisler de var zaten burada. Lapis taklidi yapsak mı diyeceğim de şimdi.
Sığınak arıyordum.
Adam gibi elmasımızı bulalım. Değil mi dostlarım?
Bu havada yürümek bile tehlikeli.
Böyle abi şimdi. Duymadılar.
Sürünerek ilerleyeceğim.
Şşt, of.
Yere yakın olursak rüzgardan korunabiliriz.
Korktum.
Ben çok yoruldum Nils. Biraz dinlenelim mi?
Bakın, deniz feneri karşımızda. Aşağı
Bir saniye. Şimdi buradan geçelim.
Ben açabilir miyim acaba Nils lütfen? Ah, merhaba güzel kablo, şimdi seni oyalayacağım. Seni incittim.
Şöyle madenciliği yapalım mı? Ki. Yapalım şimdilik de.
Çabuk yukarı çıkıyoruz. Duvara rüzgardan korunuruz.
Şuraya bir baksam.
Herkes pozisyon
Bir elmas bulabilirim gibi geldi bana. Öyle mi sizce?
Peki şimdi ne yapacağız?
Bence öyle değil ama.
Hala ne bekliyoruz? Girelim hadi. Nedir o?
Neyse ya, şuradan kazanalım. Aa!
Burası güvenli demiştin.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunlardan bulduk. Bunlar da iyidir.
Gitgide bize yaklaşıyor.
Şimdi her şeyi bulduğumuz her şeyi toplamamız lazım arkadaşlar.
Herkes içeri. Hadi.
Şimdi crafting table'ımızı koyalım. Bir demir kazma yapalım. O demir kazma ile birlikte bir tane elmas kazalım.
Şuradan kas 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 kas.
Teşekkür ederiz.
Kas kas kas. Arkadaşlar isterseniz durdurayım mi?
Ama biz
Neyse tamam.
Özledim.
Burada bir elmas bulamadık mı ya? Elmas.
Dayanır.
Of.
Bunlar en sağlam cam.
Gerçekten bulamadık.
Bakın bir kapı. Hadi aşağı inelim.
Lav sesi alıyorum galiba arkadaşlar. Bir saniye.
Orada ne var bilmiyorum. Belki bir bekçi var. Belki de köpek. Hatta belki de bir bekçi.
Sesini bayağı çok açtım.
Bu kapının görünüşünü dostça gelmedi.
Tamam. Yani.
Yeter.
Tamam.
Sakin olun. Şimdi herkes dinlesin.
Of of of.
Bilmiyorum ve ben de sizin kadar korkuyorum. Ama buradan gitmemiz gerekiyor. Bir lider de böyle söylerdi zaten. Evet. Ve geçici liderimiz olarak senin oraya başına gidip bakman gerekiyor. Aha. Ay. Gorgo, şu kapıyı açar mısın lütfen?
Dediğin gibi olsun patron.
Arkadaşlar konuşamadım. <laughs>
Tamam, gidiyorum. Ne de olsa lider benim, değil mi?
Arkadaşlar şimdi bunu buraya koydum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şu değil de şu kara taşlardan,
Galiba
bunlardan arkadaşlar. Bir saniye.
Burası gayet güvenli. Gelin de kendiniz görün.
Şunlardan da fırın yapılıyor.
Hadi korkmayın. Gelebilirsiniz.
Bakın. <laughs> Bu da bir bilgi olsun. Kulağınıza küpe olsun.
Tamam.
Bekleyelim hemen. Biz taş kazmayla kaza koyalım.
Güzel kalem. Yumuşak tüy. Martin. Kapı görevlisi. Buradayım. Dinleyin. Artık ses gelmiyor.
Wow.
Hortum buradan uzaklaştı.
Çakmak taşları da güzel arkadaşlar. Onları da bir yerde kullanabiliriz.
Bildiğine göre
Şurada bir de elmas bulursak kaç dakika oldu bilmiyorum. Şurada bir de elmas bulabilirsek. Şunu elmastan da
Dikkatli olmalıyız.
<laughs>
Aka, bugün başardığım onca şeyden sonra bana güvenmiyor musun? Hadi. Hayır, dur. Bugün yeterince sürpriz yaşadık. Şimdi sabırlı olalım ve birazcık dinlenelim. Liderliğimi geri alıyorum. Hayır, lider artık benim. Komutayı bana verdiğine göre liderliği sana ancak ben devredebilirim. Hayır, olamaz, çok Ah,
6 tane yapacağım arkadaşlar. Çünkü neden çünkü acaba bilmiyorum.
Tam da gözündeyiz. O yüzden içerisi o kadar sessizmiş. Ha?
Hadi dostum, hepimiz kasılga dindi zannettik. Kendini suçlama. En iyi fikirleri hep sen bulursun. Düşün. Hadi bir şey bul. Daha fazla dayanamayacağım.
Hı, tamam.
Çabuk olun.
Şimdi
Arka, geliyorum.
demir kazmayla kazalım arkadaşlar. Daha demirimiz var nasıl olsa. Arkadaşlar ev yapalım mı çıkıp da? Sonuçta. Arkadaşlar bir elmas bulmaz mıyız be lütfen. Oyna diyorum arkadaşlar lütfen diye. Bir elmas ver bize lütfen.
Sonra kollarını ve bacaklarını aç. İşte
Aha. Love şelale. Aha, like şelalesi arkadaşlar. Like şelalesi lütfen. Aha. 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 Arkadaşlar yani elmas bulabiliriz. Çok yakında. Çok ama çok yakında arkadaşlar. Elmas bulabiliriz. Oraya daha gitmiyor. Hemen şuraya bakalım.
Ben özür dilerim Arka. Seni dinlemem gerek.
Şuraya bakalım. Orada elmas yok. Yani olmadığına göre şuraya doğru gidelim.
Cesursun. Hayatımı kurtardın. Bir gün eşsiz bir lider olacaksın. Ama şimdilik öğrenmen gereken ufak tefek şeyler var evlat. Hem unutma, herkes hata yapabilir.
Çok teşekkür ederim Arka. Ama senin seviyene gelebilmem için çok zaman var.
Arkadaşlar konuşmuyorum. Ben böyle madenlerde hiç konuşmam.
Ah nihayet.
Of of of. Elmas sandım.
Artık gitme
Abi şu noktanın içine odaklansanıza bak. Şu hareket ettirdiğim şeyin içine odaklanın. Elmas gibi görünüyor.
Beni bulmuş. Onu da yanıma alabilir miyim?
Aslında kızıl taşı ama.
Bile olamaz. Bizi çok yavaşlatır.
Da.
Çocuklar, herkes
Bir saniye arkadaşlar. Hemen şu tarafa doğru gidelim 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 gidelim. Hı hı. Şurada bir elmas bulmamız lazım değil mi ya?
Nils, bugün takla düşünmüyorsun galiba.
Dur. Dur. Aga be.
Arka herkes yerini alsın dedi ve liderimiz de o. Düşündüm de takla atmak yolculuğumuza heyecan katacak.
Şu tarafa doğru bakalım. Of. 22, 22. Of, of, of. Lan, lan. Lan oğlum su varmış. Burası nasıl bir tür maden?
Bakayım mı?
Gene küfür değil. Elma.
Evet arkadaşlar, elmas kazıyoruz ki çok mutluyum ki. 1 2 3 4 5.
2 4
Bir saniye. Oyun yüklenmedi.
5
5.
6 tane.
Başka yok. Arkadaşlar artık diyebiliriz yani. Daha ne istiyoruz değil mi? Yok seni.
Hı? Artık çıkalım, ev yapalım.
Çıkalım.
Değil mi?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ben burada durduruyorum. Görüşürüz. Bay bay.